Değerli arkadaşlarım, değerli konuklarımız, TÜBİTAK'tan gelen değerli eğitimcilerimiz, hepinize günaydın. İstanbul Üniversitesi olarak göreve başladığımda asli görevlerimizden olan araştırma konusunda doğrusu epey zaman harcadık. Çünkü bu kadar güçlü, bu kadar köklü, bu kadar çok araştırma alanında çalışan çok değerli araştırmacılara sahip üniversitemizin belki de çok güçlü bir BAP bütçesi olması nedeniyle dış fonlardan yararlanma oranının oldukça düşük olduğunu gördük. Hakikaten İstanbul Üniversitesi'nin özellikle iki tıp fakültesinin olması, iki üniversite hastanesinden gelen 30 milyon lira yıllık civarındaki BAP bütçesi araştırmacılarımız için aslında iyi bir fırsat olmakla beraber uzun zaman içinde böylesine iyi bir fona kolay ulaşma imkanı dolayısıyla da dış fonlar konusunda doğrusu biraz bazı riskler yaratmış durumdaydı. Bunları zaman içinde diğer üniversitelerle olan kıyaslamalarımızda ve son yıllarda gündeme gelen girişimcilik endekslerinde biz de görmüş olduk. İstanbul Üniversitesi'nin örneğin yayın sayısı akademisyenlerin yine sayısına ve çok güçlü olmalarına bağlı olarak hep birinci sırada seyreder. Ama öbür taraftan kişi başına düşen yayın sayısında bu gücümüzü gösterme şansımız biraz daha az oluyor. Bu bizim zayıf yönlerimizden bir tanesi. Yine baktığımızda hem Avrupa Birliği fonlarından hem TÜBİTAK fonlarından hem de diğer fonlardan yararlanma oranlarımızın da yine oldukça düşük olduğunu görüyoruz. Bir başka konu patent konusunda da yine girişimcilik endekslerinde yükselebilmemiz için ve dünyadaki bazı sıralamalarda patente ve ürüne önem veren sıralamalarda yükselebilmemiz için aynı şekilde bizim daha farklı bir çalışma içine girmemiz gerekiyordu. Bunun için hem BAP bünyesinde tek tek dış fonlara yönelik birimler kurarak Ve özellikle Avrupa Birliği fonları içinde sertifikasyon programları düzenleyerek Avrupa Birliği'nden onaylı bu kültürü daha da yaymaya ve araştırmacılarımızın ilgisini bu alana yöneltmeye çalıştık. Bazı sayılar hazırlamıştı Serhat Hoca bana. Onları da söylersem doğrusu biraz daha ne demek istediğimi daha kolay anlatacağım. Örneğin 2008 yılında BAP birimimiz tarafından 985 adet proje 34 milyon 390 bin lirayla desteklenmiş. 2012 yılında da 1850 adet proje 30 milyonun üzerinde bir meblağla desteklenmiş. Bu proje sayısındaki artış bizim bir politika değişikliğimizle ilgili. Biz araştırmacılarımızı dış fonlara yöneltmek için BAP'tan olan destekleri adeta bir can suyu şeklinde dönüştürüp araştırmacılarımıza daha çok sayıda araştırmayı daha küçük meblağlarla desteklemeyi ama onları daha fazlası için, daha büyük araştırmalar için dış fonlara yöneltmeyi hedefledik. Nitekim 2013 yılında TÜBİTAK kaynaklarından 20 adet projeyle 4,5 milyona çıktı ki bu yaklaşık 1,5 milyondu biz görevi devraldığımızda. Yine Avrupa Birliği Araştırma Çerçeve Programlarının kapsamında 2012 yılı Aralık sonu itibariyle şu an yürümekte olan, daha doğrusu 2012 Aralık itibariyle yürümekte olan 7 proje var ve bu projelerin tamamına yıl içinde aktarılan ödenek tutarı 381 bin euro civarında. Bu aslında böylesine büyük bir üniversite için düşük bir meblağ. Bu projelerden 4 tanesi 2012 yılında başlayan proje ve iki tanesi de Su Ürünleri Fakültesinden Profesör Bayram Öztürk hocamızı burada görüyorum. Bir tanesi İstanbul Tıp Fakültesinden Profesör İlhan Satman, bir tanesi de Edebiyat Fakültesinden Doçent Ufuk Kocabaş'ın yürütücülüğünü yaptığı projeler ve toplamda da bu 652 bin euroluk bir meblağ. Kendilerini kutluyorum. Ayrıca araştırmacılarımızın 2013 yılında bir başka araştırmacımızın yardımcı doçent Işıl Kocabaş'ın proje başvurusu da 357 bin euro ile destekleniyor. Bu hocamızı da yine kutluyorum. Üniversitemiz araştırıcıları şu ana kadar Avrupa Birliği çerçeve programlarından 6. çerçeve kapsamında 4 projeyle 217 bin euro, 7. çerçeve programında bu 4 proje 10 projeye çıkmış. Yaklaşık 2 milyon euro ve son 7. çerçevede de 10 projeyle 2 milyon lira, toplamda da şu ana kadar 14 projeyle 2 milyonun üstünde toplam destek almış. Tabii ki katkı sağlayan tüm akademisyenlere teşekkür ediyorum ama bu meblağların bizim için gerçekten çok düşük olduğunu, araştırmacılarımızın çok daha fazla dış fonlara yönelmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi biliyorsunuz 7. çerçeveden sonra Horizon 2020 gündemde. Burada da yine araştırma destekleri için çok ciddi fonlar var. Ve ülkemizin de katkısını düşünürsek, ülkemizin katkı sağladığı oranda bu fonları bizim kullanma oranımız da yaklaşık yarı yarıya biliyorsunuz. Bu anlamda da bizim şu an bugün başlattığımız bu eğitim programının önemi gerçekten çok büyük. Ben sizlere iyi bir eğitim çalışması diliyorum. Hem bu çalışmanın hem de bundan sonrakilerin üniversitemiz yönetimi tarafından destekleneceğini bir kez daha huzurunuzda ifade etmek istiyorum. Hem TÜBİTAK yetkililerine bu çok büyük gayretleri için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda BAP'taki ve araştırmayla uğraşan tüm arkadaşlarımıza, başta Serhat Pabuççuoğlu Hoca olmak üzere çok teşekkürlerimi sunuyorum. Horizon 2020'den çok daha fazla katkı almak durumundayız. TÜBİTAK'ın bütçesinin son 10 yılda 50 kattan fazla arttığını, çok sayıda biliyorsunuz başvuru imkanı, çok değişik başvuru imkanları sağlandığını da düşünürsek bu çalışmaların da inşallah üniversitemizin araştırma potansiyelini çok arttıracağını, ülkemizin Ar-Ge oranını gelişmiş ülkelerdeki umut ediyorum %3 oranlarına doğru yavaş yavaş %1'lerden çıkaracağını da ummak istiyorum. Hepinize başarılar diliyorum.